Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Can'la birlikte şey Brawl Stars oynayacağız. Ee, dur ben başka karakter seçeyim ya. Pearl. Pearl ne yapıyordu?
Kurabiye atıyor.
He. Çok komik.
Süper gücü de fırını yakıyordu galiba.
Hemen. Harbiden de kurabiye atıyormuş.
Onları ezeceğim. Klanki gücü.
Öl. Hiçbirisini öldürme.
Niye?
Çünkü kasayı kırıyorum.
Kasalarına hasar veriyor. Onlar da bizimkine hasar veriyor. Şu an vermiyor.
Ha, o zaman öldür. O zaman öldür.
Şu an vermiyor.
Neyse ben öldüm zaten. doksan oldu.
Ben de neredeyse El şeyi süper gücümle öldürüyordum. El Primo öldü. Benim şeyim.
Hadi vur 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 vur.
Hadi.
Öldüm ya. Neyse Mo yapar bu işi.
Ben yap yapmış.
Bu arada Mo o kadar da güçlü bir karakter değil bence.
Aha, ben ve şu an Mo'yu açıyorum.
Nasıl?
Bak.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Mo o kadar da güzel de- de- değil zaten.
Mo yerine Grom'u mu açayım?
Grom'u açsan daha kötü olur bu arada, söyleyeyim.
Hı.
Ama Doğ Doğu var mı sende? Yok. O zaman Doğu al, Doğu, Doğu süper gücü ultisiyle şey yapıyor, tekrar yeniden doğ doğ doğuyabiliyor eğer şey
Ay, ay yanlış yanlış pardon.
e, şey e, e, lan burada bir şey yok yine.
Yok. Her gün bir tane ücretsiz. Ana ekrana gir.
Tamam.
Ne ara? Hazır mısın?
Bu maçı yeneceğiz bak. Bu arada videoda olduğumuz için böyle konuşuyorum. Bu maçı yeneceğiz inşallah. Ha bir de Can görev yapalım. Bana görev yapalım.
Ne görevi?
Görevim varsa görev yapalım. Ben
Ben görev yapmayı hiç sevmiyorum. Rastgele savaşçı seçip şey yapıyorum.
Hadi vurayım, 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 vurayım.
Kaptan Gırk'ım ben öldüm.
Bu arada bana hiçbir şey yapamaz.
Ne orada bizim kasamıza hasar veriyormuş. Alex'miş.
Alex.
Alex'mişmiş.
Lan!
Kaptan Gırk'ım ölüyordun.
Ya biz kaybedeceğiz bunu ama. Of ya.
Kaybetmeyeceğiz.
Hızlı azıcık hızlı.
Hemen nefret ediyorum şu.
Hadi ulti at, ulti at, ulti at. Hayır, hayır, hayır.
otuz beş yap. Ne? Nero?
Yenildik. <laughs> Evet.
Benim usta şeylerimi şey yapacağım.
Hemen şuradan görev seçiyorum.
Babam paraya. Görevlere bakıyormuş.
Ya knockout seçer misin?
Knockout ne?
Bu.
Ha, knockout. Ha, dur. İptal.
Knockout.
Knockout.
O.
Düello olsa.
Takımlar halinde oynanan knockout neden takımlar halinde oynanamaz ya?
Soygun. Aa evet hazırım.
Dur soygun bende görev var mı öyle? Yok. Neyse ya. A few moments later.
Biraz sonra.
Annemin bir tane iPad'i var, klav klavyeli yeni aldı.
Ve burada sabah kalktığında şöyle dalıp kafanı çarpmıyor musun sen gerçekten?
Ben burada uyumuyorum ki.
Üst katta mı uyuyorsun?
Diğer yerde uyuyorum. Annemin odasında uyuyorum. Hop hop bum.
Burada kim uyuyor?
Burada babam uyuyor.
Uyuyor. Baban kafasını çarpıyordur ama.
Yok babam çok güzel uyuyor.
Niye?
Hiç kimse, hiç kimseyi öldürme.
Kasamıza canını alıyorlar.
He tamam o zaman öldür.
Ve şu an Crow benim de canımı almak üzere. Ben de onun canını aldım.
Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Yes be.
Şimdi bana esledi. Hemen be. Hiper şarjım doldu.
Hayır.
Dolmamış, dolmak üzere. Öldü.
Hiper şarj.
Vur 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 vur. Abi hadi. Yes be!
Sizi çok fena ezdim.
Oğlum nasıl yaptık? Ne? üçe üçe otuz. üçe otuz yendik. Oha.
Çok iyiyim. Ben ölmezsem çok fena iyiyim.
Dur hemen quest bakalım. Ranked yapalım, ranked yapalım, ranked yapalım.
Ranked ne nereden bileyim?
Ya ranked şey ben biz şu şuradan rank bu aşamalı.
Ranked ne? Bunda birlikte ha oynayabiliriz.
Hemen
Sen şeyi Amber'ı şeyden mi açtın yoksa şeye mi geldi?
ne? Şeyden açtım. Şey. <laughs> Bounty bak, Bounty'de en güzel kol koltuğları.
Benim sadece iki, dört, altı savaşçımla oynayabiliyorum.
Bounty. Sende bu var mı?
Ne?
Benim Colt. Bu Colt.
Yok.
Oo, bende var. Bunu bedavaya aldım. Aslında herkes öyle aldı da neyse.
Niye? Yiğit.
Lan biz ne yapıyorduk?
Herkesi öldürüyorsun, yıldız kazanıyorsun, bir şey bir şey bir şey. Hepinizi öldüreceğim. Gel bakayım.
Öl. Yes ben öldüm. <laughs> Nasıl? Adam dolfine dönüştü.
O ikisini de aynı anda hiper şarjımla bunları öldürdüm.
Adam dolfin yüzüyor. Sü. Yok, Icardi. Icardi'nin gol sevinci bu.
Bir ben Amber elebilir miyim? Merhaba.
Senin Amber var mı?
Yo.
Zor.
Değişelim hadi.
No. Olmaz.
Ya.
Dur videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Herkese bay herkese bay bay. İyi günler. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye.